Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Bakalım bugün ne oynayacağız Roblox'ta. Bu arada benim e, arkadaşlar Mobizen'im geri geldi. on dakika video olacak bu video. Çünkü arkadaşlar benim dersim başlayacak. Dersimi hemencik bitirmem lazım. Onun için e, on dakikalık videoyu hemencik başlatmak istiyorum arkadaşlar. Brookhaven R P'de yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Of ya. Bugün çok sıkıldım ben dışarıda ya. Her gün dışarıda dışarıda geze geze bir doymadım ya. Ne yapıyorsunuz kızlar? Aa, bunlar ikizler. İkizler merhaba. Ee, konuşmuyor ya. Tabii konuşmuyorlar çünkü onlar yani akıllı kızlara benziyorlar. Çünkü neden? Onlar birbirleriyle konuşmadan ben biri değilim ki. Ya bugün fazla giymeyeyim ama ben dondurma yemek istiyorum. Ah, akşam oluyor. Hemencik dondurmamı ayıp e, yayın okuya gideceğim zaten. Dondurmamı ayıp hemen gitmek istiyorum. Hemencik evime gideyim. Oh, geldim evime. Sonunda ya. <laughs> Kendim yaşamaya bayılıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Perdeyi de kapatayım. Şöyle çıkı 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 çıkı. Değişik şey, şey oldu ya. Allah'ım ya Rabbim, evim çok tatlı. Benim gibi. Değil mi arkadaşlar? Ay ne yapayım bugün ya? Aa doğru ya, uyumam lazım benim. Hemencik geceliklerimi giyeyim. Nerede benim geceliklerim? Hemencik giymek istiyorum gerçekten. Hemencik uyumak istiyorum. Zaten de çok uykum da gelmişti. Hemencik uyuyup bakayım yarın okulun ilk gününden bakayım ne olacak. Ay ya çok heyecanlıyım. Aa, eve birisi girdi. Şunları bir banlayayım da görsünler o zaman gününü. <laughs> Hadi bakalım banlandın canım. Sen de bakayım. <laughs> Aa, ne yaptın bana? Bye bye. <laughs> Hadi bakayım siz görürsünüz bakın. Ayşecik'in evine, Ayşecik ne ya? Ayşecik'in evine ne ya? Ayşe'nin evine giyinmek nasıl bir şeymiş gördünüz yani. Ben onu mu giyeyim bunu mu giyeyim ya? Bu güzelmiş. Hmm, bunu mu giysem? Aşağıda yani benimki. Hemencik bir giyeyim. Allah'ım çok heyecanlıyım. Yayın okuyum var, okuy okuy. Ya Allah'ım ya. kırk kere söyleyebileyim. Okuy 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 okuy. Allah'ım ya Rabbim.
Bakalım okulda ne yapacağız? Hemencik gözlüklerimi de çıkartayım. Allah'ım ne oldu? Gözlüğümü de çıkartayım. Uyuyayım. Ha piş. Ha piş. Ah, sabah saat sekiz olmuş. Hemen çıkmam lazım. Perdeyi açayım. Açayım açayım açıl. Şuşam açıl. Bakın işte benim sihirli güçlerim var. Allah, bugün ilk günden hemencik giyinmek istiyorum. Saçlarım böyle olmasını istemiyorum ya. Örgü örgü. Yıllardır örgü örgü ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapayım, saçımı çok seviyorum yani, saçımı çok seviyorum. Kim sevmez ki. Hemen giymek isteyim ve çıkmak isteyim. Bu bana tatlı geliyor. Onun için bunu takabileyim. Taka, takmak ne ya? Ay ya Rabbim, çok şaşırdım, çok heyecanlıyım. Hemencik bir giyineyim. Allah'ım. Kendimi yiyeyim yiyeyim. Şu an heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Evet, bu pantolonla gidebileyim. Evet, sabah olmuş, gerçekten de günaymış. Hemencik ah elimi yüzümü yıkamayı unuttum. Hemencik yıkamayı yıkamayayım. Ay giyemiyorum. Ay ya ya Rabbim, çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak okulda. Şöyle elimi yüzümü yıkayayım bir. Şöyle ben de saçımı da toplayayım. Tarayayım birazcık. Allah'ım tarayamadım. Heh. Şöyle tarayayım. Ben daha çok böyle yapıyorum. Çok seviyorum Allah'ım ya. Bunu mu yapsam? O zaman ben bir böyle tarayayım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Ay ya makyaj da yapmışım. Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar geç kaldım. Hemencik gitmem lazım. Ama çıkamıyorum ki. Ay burası da çok ay. Aa, çıkamıyorum. Heh, çıktım. Ah, sonunda. Şurada da çantam vardı. Onu da alayım şuradan hemencik. Şöyle şuraya sıkışmış. Evet. Heh, aldım. Hemencik koşup gitmem lazım. Arkadaşlarım alacak. İnanmıyorum ya. Hadi bakalım şimdi bu kapıyı çıkmaya uğraşacağız. Allah'ım ya Rabbim, tayağı elime aldım yanlışlıkla.
Ay şurayı bir kapatayım. Çıktım. Şöyle kapımı da kilitledim, kilitledim. Ve şimdi ne yapayım, gidelim artık. Ay yürüyerek gideyim ya, belki de spor yapmış olurum. Çok etli mutlu oldum. Balık etliyim ben. Balık balık. Hemencik gideyim. Ay çok heyecanlıyım. Yeni arkadaşlarım olacak. Ay artık güzel konuşmaya başladım. Aa ben biliyorum galiba. <laughs> Yine de böyle konuşacağım. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka şaka, ben böyle konuşuyorum. Ay ya yapayım ya. Ne yapayım şimdi? Nereye gideyim? Okulun yerini bilmiyorum. Ay yanlış yöne. Yok değil. Ya boş ver, ben ayı ayıya buyuyum işte. Oku yani okula gittikten sonra. Heh, geldim. Oh iyi ki bu yaşı da çok güzelmiş ya. Okuluma ilk adımımı attım. Birinci sınıf ne kadar güzelmiş ya. Benim birazcık boyum küçük ama anaokulunda gibi gözüküyorum. Ne yapayım boyum bir santim filan filan. Bu yaş neyse girls diyor. Yani kız diyor galiba. Evet gördüğünüz gibi girls. Kızlar demek anlamında. Bu yaşı tuvalet, hemencik okulumu gezip sınıfıma girmek istiyorum. Çok anlayışlı bir çocuğum ben. Çok öğrenciyim. Anlayışlı bir öğrenciyim. Ee, ne yapayım? Aa bu yaş kantin. Kantin ya, inanmıyorum. Aa o yaşı ne yaşı? Orada dans ediyorlar. İnanmıyorum. Hemencik dans etmeye gitmeliyim. Ne yaşı ki? Birazcık ayım bulayım bari. Bir tane kız orada dans ediyor. Ay yanlış yere geldim. Heh, işte orada. Allah'ım yarabbim, inanmıyorum. Çok güzel bir yer. Kız nerede? Aa kaçmış. <laughs> Benden kaçtı herhalde. Ay ben çok anlamlıyım ya. Oo kız yokmuş. Ben bari kendi kendime dans etmeye başlayayım. Teşekkürler, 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 teşekkür edeyim. Teşekkür edeyim, teşekkür edeyim. Herkese hemencik saygımı sunuyorum. Saygım, çok teşekkürler. Gerçekten. Ay kaçayım.
Ah, ey, ay, zil çalıyor. Hemen okuluma gitmem lazım. Bugün ilk önce İngilizce dersi değil herhalde ya. Ya bilmem ki. Bu yaşta mı? Tık tık tık. Gel Ayşe'cim. Tamam öğretmenim. Ay şu kızlar da yanımda ya. Ay arkamda da birileri yok ya. Keşke birileri olsaydı bana kopya verselerdi. Ay merak ettim şimdi ya. Ay öğretmen beni kaydıysa ne yapacağım? Hoş geldin Ayşe'cim. Gel buraya da kendini tanıt bakalım. Tamam öğretmenim, tamam tamam. Hemen tanıtayım arkadaşlarım. Hemencik tanıtayım. Ay kokuyorum. Merhaba ay. Ben Ayşe. Yani Ayşe yani bu kadar galiba. Ee, kaç yaşındayım ben? Hemen elimle sayayım. bir, iki, üç, dört. dört. Ay dört yaşında değilim ya. Yanlış bir ya. Yanlış yaptım herhalde. Ellerimle bir daha sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı yaşındayım. altı yaşındayım. Bir yaş zaten birinci sınıf, altı yaşında olmam çok normal. Bu kadar. Oo Ayşe'cim gerçekten çok güzel anlattın. Otur bakalım yerine. Teşekkür ederim öğretmenim. Ay yerim seni ya. Aa burada ezik varmış. Merhaba Ayşe Ezi. Ya ben ezik değilim ya. Sadece yaşım küçük. Ya sen bebesin. Din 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 din. Ah, iyi ki bir dersti ya. Şunlardan kurtuldum iyi ki. Bir dersti. Gerçekten okula gideyim ha. Evime gideyim artık ya. Şu kızlardan bıktım bıktım. Okulun ilk gününden bıkılır mı ya? Allah'ım ya Rabbim. Ah, Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben bu e, şey videoyu e, şey yaptım. Aa on iki dakika olmuş. Bu videoyu şu şekilde yaptım. Yani <laughs> pek yapamadım ama bence beğendiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar buraya kadar. Eğer biliyorsunuz ben şimdi ben.